On my cup, yeah.
Easy mother.
Yeah, I'm on the same thing as Mike, yeah. Ball of ice, yeah. Wanna beat that door like Ike.
Together. Gezen Adam Fatih Las Vegas.
Gezen Adam Fatih Las Vegas.
Hey!
Yes, but they still delayed when they assembled.
Evet, Gezen Adam Fatih nerede? Gezen Adam Fatih Minnesota'da. Şimdi nereye mi gidiyor? Las Vegas. Haydi gidelim mi? Gidelim. Ne yapacağız orada? Çılgın zaman, eğlenceli zaman ve Las Vegas'ta olan Las Vegas'ta kalıyor diyorlar ya. Biz de kalmayacağız. Her şeyi göstereceğiz. Haydi gidelim. Las Vegas'a gidek mi? Kebabından yiyek mi?
With your seatbelt securely fastened until the captain pulls the aircraft up to the gate and turns the fasten seatbelt sign off. That will be your only
Evet, Gezen Adam Fatih Las Vegas'ta. Las Vegas'ın airportunda bile kumarhaneler var. Nasıl bir yerse. Daha buradan başladı kumarhaneler.
Tek bir soru hemşerim, memleket nere? Bu dünya benim.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred
Evet, Gezen Adam Fatih Las Vegas'ta. Buraya gitmeyeceğiz tabii ama Las Vegas'ı gezeceğiz, eğleneceğiz. Haydi gidelim.
Gezen Adam Fatih, Las Vegas.
Evet, Gezen Adam Fatih Las Vegas'ta. İşte görüyorsunuz. Başladık. Haydi gelin gidelim. For you have video. Fatih, Las Vegas.
Fatih, Las Vegas.
Las Vegas.
Las Vegas.
Günaydın.
Thank you.
Gezen Adam Fatih.
We accept.
Ne? Gezen ha?
Nerede arkadaş?
Vay, merhaba. İşte Türk bulduk ya. Ay yok, Türkçe konuşan birini bulduk.
Aceptamos propina también nosotros.
I am the show. Okay, thank you.
Bye, bye.
Don't miss out on this interactive blast from the past, unlike any other.
Gezen Adam Fatih sizler için kasinoya geldik ve elbisemle şans getirsin diye oyun oynayacağım. Aha geldi. Ne ocaklar söndürdü bu kumar biliyor musunuz? Ne ocaklar söndürdü. Gelip yine de oynuyorsunuz. İşiniz gücünüz yok mu sizin ya? 60 sent kazandım. Gezen Adam Fatih kasinoda sünnet olmaya geldi.
Be a lady. Be a lady.
Evet, Gezen Adam Fatih Las Vegas'ta kızları da bulduk. Şu anda geziyoruz. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Kızlar sizin olsun hadi.
Where's your pictures at?
Gezen Adam Fatih. İşte Las Vegas. Görüyorsunuz her şey var. Kızlar var, kumar var, güzel mekanlar var. Görmek istiyorsanız Las Vegas'a gelin. Gezen Adam Fatih. Size her şeyi Las Vegas'ta göstereceğim dedim. Las Vegas'ta yaşanan Las Vegas'ta kalmaz. Burası Las Vegas.
I'm the one for a good time call, phone's blowing up, ringing my doorbell, call you love, your love. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Evet Gezen Adam Fatih. Burası neresi mi? Hani o Hangover meşhur film var ya, hani evliliğe veda eden partisi var ya, şurada gördüğünüz gibi. Burası orası. Hangover. Las Vegas'ta yaşanan Las Vegas'ta kalır. Bizde kalmayacak. Her şeyi göstereceğiz.
Adam
Adam,
Fatih Las Vegas.
Party, Las Vegas.
Thank you.
<laughs> Bye.
Biraz da kumar oynayalım dedik ama sizlere göstermek için. Yoksa böyle şeyleri sevmiyorum. Böyle bir yere geldiğiniz zaman kasinoda istediğiniz içki, istediğiniz içecek beleş. Yalnız oyun oynamak şartıyla. Oynarsanız içebilirsiniz istediğiniz kadar. Şu anda ben 20 dolar yatırdım. 22 dolar oldu. I am very lucky. Maybe I am winner. Kazanırsam gelmem. Oğlum kazandım, 20 dolar yatırdım, 150 dolar kazandım. Var mı böyle bir şey? Gezen adam Fatih kazanır. Hayda. Yine kazanan geldi, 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 geldi. Kazanan burada. Yeah! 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 Lucky be. Gezen adam Fatih kazanıyor. Gezen. Gezen. Adam. Fatih. Las Vegas.
Las Vegas.
Vegas. Okay, thank you.
Evet, Gezen Adam Fatih Kaos'ta. Las Vegas burada. Burada bitiyor. Ama şehir orada. Devam edeceğiz.